With the Testo one ten Food and the Testo Smart App, temperature measurements can be carried out easily, quickly and precisely.
Testo yüz on Food ve Testo Smart App uygulamasıyla sıcaklık ölçümleri kolay, hızlı ve hassas bir şekilde gerçekleştirilebilir. Testo yüz on Food'u I P altmış beş koruma sınıfına uygun olarak toz ve su sıçramalarından güvenilir bir şekilde korumak için sağlanan koruma kılıfına yerleştirin ve böylece sıkı HACCP yönetmeliklerine uygunluğu garantileyin.
Place the Testo one ten Food in the protective cover supplied to reliably protect it from dust and water jets in accordance with protection class I P sixty-five, and thus ensure compliance with the strict HACCP requirements. Close the cover.
Kapağı kapatın. Harici olarak bağlanabilen giriş prob yelpazesi sayesinde her ölçüm görevi için doğru probu kullanabilirsiniz.
Thanks to the extensive selection of externally connectable probes, the right probe can be used for every measuring task. Here, the stainless steel food probe is being used for precise core temperature measurement.
Burada hassas çekirdek sıcaklığı ölçümü için paslanmaz çelik gıda probu kullanılıyor.
The backlighting of the display enables precise measurement and reading of the values, even under difficult conditions.
Arkadan aydınlatmalı ekran, zorlu koşullar altında bile değerlerin hassas bir şekilde ölçülmesini ve okunmasını sağlar. Bu, istenildiğinde kapatılabilir veya açılabilir.
This can be switched off or on as required. Before the actual measurement begins, measurement points with critical control points can be created in the Testo Smart App and provided with alarm values and comments.
Gerçek ölçüm başlamadan önce Testo Smart App uygulamasında kritik kontrol noktaları için ölçüm noktaları oluşturulabilir. Her ölçüm noktası için alarm limitleri tanımlanabilir ve bu da ölçülen değerlerin renkli işaretler aracılığıyla otomatik olarak yorumlanmasını sağlar.
Alarm limits can be defined for each measuring point, which enable automatic interpretation of the measured values by means of colored markings. Any number of additional control points can be created in the Testo Smart App and measured with this or other measuring instruments from the Food B T line.
Testo Smart App uygulamasında istenilen sayıda ek kontrol noktası oluşturulabilir ve bu cihazla veya Food B T serisindeki diğer ölçüm cihazlarıyla ölçülebilir.
Here, the control point for serving meat core temperature is being created and configured in the app.
Burada uygulamada servis edilen etin iç sıcaklığı için kontrol noktası oluşturuluyor ve konfigüre ediliyor.
Connecting the measuring instrument to the Testo Smart App is extremely easy.
Ölçüm cihazını Testo Smart App uygulamasına bağlamak son derece kolaydır.
As soon as the Bluetooth function is enabled, the app recognizes the measuring instrument automatically and saves the instrument connection for future use, enabling an even faster connection.
Bluetooth fonksiyonu etkinleştirildiği anda uygulama ölçüm cihazını otomatik olarak tanır ve cihaz bağlantısını ileride kullanmak üzere kaydeder. Böylece daha da hızlı bir bağlantı sağlanır.
The desired measurement is now started by selecting the previously defined control points.
Daha önce tanımlanmış kontrol noktaları seçilerek istenilen ölçüm başlatılır.
After each measurement carried out at the selected control point, you can add an individual comment to this measurement and complete it with a signature.
Seçilen kontrol noktasında gerçekleştirilen her ölçümden sonra bu ölçüme bireysel bir yorum eklenebilir ve imza ile tamamlanabilir. Testo Smart App uygulamasının bir diğer kullanışlı fonksiyonu da bireysel raporlar oluşturma yeteneğidir.
Another useful function of the Testo Smart App is the ability to create individual reports.
Bunu yapmak için istediğiniz ölçüm noktalarını ve tarihi seçmeniz yeterlidir.
Simply select the desired measurement point and the date.
P D F raporu oluştura tıkladığınızda, uygulama bu süre zarfında kaydedilen tüm ölçüm değerlerini içeren tablo halinde bir P D F dosyası oluşturur.
By clicking on Generate P D F Report, the app creates a tabulous P D F file with all the measured values recorded during this period. You can easily export the report or the individual raw data.
Raporunuzu veya bireysel ham verilerinizi kolayca dışa aktarabilirsiniz. HACCP ile ilgili tüm ölçüm verilerini merkezi olarak ve güvenilir bir şekilde kaydetmek, saklamak ve belgelemek için Testo'nun Food B T serisindeki diğer ölçüm cihazlarını da kullanabilirsiniz.
Also use the other measuring instruments from Testo's Food B T line to record, store, and digitally document all HACCP relevant measurement data, centrally and reliably.
Food B T serisi ile gıda sektöründe HACCP dokümantasyonu hiç bu kadar kolay olmamıştı.
The Food B T line makes HACCP documentation in the food sector easier than ever.